Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dokuz on beş Kasım haftasında burç temelli neler yaşayacağız diye tarot ve melek kartlarımı sormak istiyorum. Unutmayın ki siz yükselen ay ve kendi esas güneş burcunuzla bir bütünsünüz. O yüzden lütfen kanalıma girerek kendi e, bu üç burcunuzun da yorumunu dinleyin ve bu haftaya hazırlıklı başlayın. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Yorumlarda fikirlerinizi ve istediğiniz video tiplerini bana yazmayı unutmayın. Ona göre kanalımı şekillendirmeyi düşünüyorum. Şimdiden bütünün hayrına olsun. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Sevgili Oğlak burçları ve yükselen Oğlaklar, hoş geldiniz kanalıma. dokuz on beş Kasım haftası burç yorumunuzu dinlemek üzere buradasınız. Ve ben de şimdi tarotlarıma soruyorum. dokuz on beş Kasım haftasında Oğlak burçlarını neler bekliyor? Wow. Evet. Şimdi yorumuma geçmeden önce bir kartta melek destesinden almak istiyorum ve meleklerime soruyorum. Bu hafta Oğlak burçları nelere dikkat etmeli? Ne bilmeli? Evet. Şimdi yorumuma geçiyorum. Sevgili Oğlaklar, bu hafta pek bir ballıyız, pek bir şanslıyız. Nasıl? Gösteriyorum. Bir dakika. Hı. İlk gelen kartımız Aşıklar kartı. Hemen arkasından Güneş kartı. Hemen arkasından bolluk bereket kartı. Yani şükürler olsun ki aşk anlamında da, e, maddi anlamda da hayatımıza güneşi doğdurduğunuz bir haftaya girmek üzeresiniz sevgili Oğlaklar. Ee, uzun zamandır uğraşını verdiğiniz kariyer alanınızı söylüyorum ya da eğitim de olabilir bu. Eğitim ya da kariyer alanında uzun zamandır e, emeğini verdiğiniz o şeyin artık meyvesini almanın e, tam zamanının bu hafta olduğunu söylüyor kartlar bana.
Bugüne kadar her şeyi kendiniz yapmışsınız sevgili oğlaklar. Kendiniz başarmışsınız. Ee, insanların yardımı olmadan. Ee, ben emek verdim, ben yaptım modundasınız. Şükürler olsun ki nihayet bu emeklerin karşılığını alacağız. Aşk hayatınız konusunda e, biraz kıpır kıpır hissediyorsunuz. Ayaklarınızın yere basmadığı e, durumlar söz konusu. Bazı oğlaklar için iki insan, iki seçenek, iki tercih arasında kalmış da olabilirsiniz. Ya da ikili bir aşk yaşıyor da olabilirsiniz. E, bir aşk üçgeni söz konusu olabilir, bilmiyorum. Bahsedilen burçlar e, Koç, Aslan, Yay, Boğa, Başak e, veya Oğlak. <laughs> Çok pardon. E, bu burçlardan insanlarla ilişkiniz olabilir. Ama bir iki kişinin arasında kalmıştık. Aman ben karar veremem, ben seçemiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum hali olabilir. Başka bir senaryo içinde <clears throat> bu tek bir insan olabilir. Ve hem ateş hem toprak elementini içinde barındırır gibi davranıyor olabilir. Bu insana karşı ayaklarınız yere basmıyor. Ancak dikkatli olmakta fayda var. Daha yolculuğa yeni çıkmışsınız. Ee, bu yolculuğun ilerisinde neler yaşayacaksınız belli değil. Ama e, birazcık daha adımlarınızı sağlam basmanızda fayda var diye düşünüyorum sevgili oğlaklar. Ben bu yorumu çok sevdim çünkü dediğim gibi gerek aşk, e, gerek maddi kariyer anlamında hayatınıza güneşin doğduğu bir hafta olacak dokuz on beş Kasım haftası. Meleklerimiz ne diyor bakalım? Kabullenme. Başkalarını ve kendini meleklerin gözünden koşulsuz sevgi ve kabullenmeyle gör. Bu şekilde ilham verir ve herkese en üstün potansiyeline yükseltirsin. Evet sevgili oğlaklar, diyor ki e, insanları yargılamadan onları kabullenin. Şimdi bazı insanlar vardır, e, çok inanılmaz iyi insanlar değillerdir. Tabii ki iyi, iyilik göreceli. Ama siz ne olursa olsun e, o insanları meleklerin gözünden görmeye çalışın. Çünkü bu sizin içinizdeki sevgiyi de, anlayışı da, kabullenişi de güçlendirecek. E, ve sizi de üst bir potansiyelinize çıkartacak. Zaten her şeyin çok güzel gittiğini görüyoruz buradaki yorumda. Melekler de size böyle bir tavsiyede bulunuyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya yine burcunuzun yorumuyla görüşmek üzere. Abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyorum sevgili oğlaklar. Hoşça kalın.